Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizinle hesap çekilişini yapıyoruz arkadaşlar. elli abone olacağım demiştim ve şu an tam tamına elli dokuz abone, iki yüz yetmiş yedi görüntülenmeyiz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, artık hesap çekilişimizi yapalım. on tane e, yorum çekeceğim. Sonra onların arasında kura yapacağım. Hatta hemen şuradan açayım. Kura çekmeyeyim. Bir, e, bir de bunların arasından çekeceğim. Elemeli elemeli yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Evet. Başlayalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi videoyu yükledim ve ancak katılıyorum yorumunuzu görmem gerekiyor. Yani başka düşüncelerinizi paylaştığınız yorumları kabul etmeyeceğim. Başladım. Katılıyorum. Evet. Kadir Arısoy. Kadir Arısoy. İkinci kazanan ben. <laughs> Tabii ki sayılmıyor arkadaşlar. Beyaz Elma. Ama katılıyorum yorumu yok arkadaşlar ve öbür yoruma Oh my god. O M G üç ünlem. Evet. Üçüncü kazananı bulalım. Ee, Yore Kok Fan. Yore Kok Fan. Dördüncüsü. Evet, yine ben. Çok şanslıyım ya. Keşke bu çekilişlerde de, yani benim olmayan çekilişlerde de böyle olsa. Berna Ulusoy. Evet, öbürü. Ya yok böyle şans ya. Dört kere ben çıktım. M R Gamers. Mobilin kralı. Bir tane daha çekiyorum. Game King.
Evet, bir tane daha. Efsane Gamer Yağız M C. F bir dakika ama. Ha, katılıyorum yazmış. Efsane Gamer Yağız. Ne uzun adım varmış ya. Bir tane daha. İnç kanalım bir demiş. Teşekkürler ancak e, katılıyorum yazmamış. Bu arkadaş da katılıyorum yazmamış. <laughs> Yine ben. <laughs> Game King iki kere mi çıktı aynen. Oğlum aynı yorumlar gelip gelip duruyor. Azam oyunda. Kaç oldu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kişi. Hayır. Hep başa mı aldık ya? Dur hemen şunları kopyalayayım sanırım. Siteyi yeniledik ya. Bir dakika. Ha tamam duruyor. Oğlum Çağrı bu mu, ben de bir şey sandım ya. üç efsaneviydi. Herkes efsane çıksın diye dua ediyor. üç efsanevi dokuzuncu arena çağrı. Daha ne istiyorsun? Ben de bir şey sandım diyor ya. Yine ben. Enes Kiraz. Hatta arkadaşlar ben biraz daha uzatacağım. yirmi kişi yapacağım. Şöyle tadına <laughs> vara vara. Yine ben ya. Katılıyorum. Eray Gaming. Aldık mı onu? Yok. Eray Gaming. Bunu almıştık. Bunu da aldık. Bomb Rider. Ya da yirmi kişi çok <laughs> fazla ya. Valla. on beş yapalım. Bomb Rider. Hmm. X S S. Vallahi üşendim adını yazmaya, <laughs> kusura bakma. Ahmet Kaan Candemir. Ahmet Kaan Candemir. Bu sonuncu değil mi sanırım? Yani şimdi sonuncuyu çekiyorum. Oo, ee. Katılıyorum yazmamış. Yine yapıyorum. <gasps> Seni aldık. Allah'ım ya, hep ben çıkıyorum. Seni de aldık. Ay. Hüseyin Akyüz'ü almadık sanırım. Hüseyin Akyüz. Evet arkadaşlar, şimdi çekilişi çekiyoruz. Bir şunları kopyalayayım, ne olur ne olmaz. Evet, çekilişi yapıyorum. Hı. Kazananlar burada. Kopyala, yapıştır. Ha, bir dakika. Ha, tamam. Attık aşağı arkadaşlar. Şimdi kaç kazanan olsun? beş. Çekiliş yap. Ne oldu ya? Burada dört kişi var. Ha. Evet, virgüllerden <laughs> dolayı bir sıkıntı oldu. Ee, hemen şöyle yapalım. Hop. Evet, yaptık. Şunları da kopyalayalım. Bir sıkıntı olmasın. Yapıyorum. Yaptım. Evet. Bu sefer bunlar kazanmış. Evet arkadaşlar, şimdi beş kişi arasından üç kişi kazanacak. Bomb Rider, mister Gamers, Azam Oyun, Ahmet Kancan Demir, Mobil'in kralı kaldı arkadaşlar. Basıyorum ve bastım. Evet. Yapıştır. Şöyle. Hı. Evet, bu üç kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi iki kişi arasında çekiliş yapıyoruz. Ve kazanan iki kişi arasında final yapıyoruz. Hadi bakalım. Basıyorum ve Bomb Rider ve Mobil'in kralı kaldı. Evet. Kopyalayalım.
Evet arkadaşlar, son iki kişi. Bakalım kim kazanacak. Bomb Rider mı? Mobilin? Ha, ısını silmiş adam. Uğursuzluk getirir falan. Basıyorum ve bastım ve Bomb Rider kazandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Açıklama kısmına e, mailini koyuyorum. Bomb Rider, bana oradan mail at ve hesaba ulaş. Hesaba ulaştıktan sonra onunla bir video çekersen de sevinirim açıkçası. Evet. Video bu kadardı. Bomb Rider'ı tekrar tebrik ediyorum. İzlediğiniz, izlediğiniz için size de teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.